Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Gelecek vaat ettiğini düşündüğüm kripto paraların hikayelerini anlatmaya devam ediyorum. Bugün de yanıtlamaya çalışacağımız Enjin Coin nedir sorusu. Enjin Coin, Ethereum blok zincirinde kurulan, kısaltması ENJ olan bir kripto para. Aslında web sitelerinde ve çevrim içi oyunlarda kullanılmak üzere yaratılan bir dijital para birimi olarak tanımlanmıştır. Bugün günümüzde 1 trilyon dolardan fazlası e-spor, elektronik oyun, işte oyun sektöründe kullanılmakta. İşte alıyorlar, veriyorlar, dediğim gibi işte yelek alıyorsunuz, silah alıyorsunuz gibi gibi, bunlar çok çeşitli. Çocuklar için mesela biz eskiden küçükken Farmville oynardık. Orada aldığınız araçlar, gençler, tırmıklar bile oyun için harcadığınız veya daha böyle dövüş oyunları, daha komplo teorileri oyunları. Bunların hepsi aslında çok büyük bir pazarı oluşturuyor. Oyun, e-spor, e-ticaret, bunlar çok önemli şeyler ve alışverişle artık oyun sektörü çok iç içe geçmiş durumda. İşte Enjin diyor ki oyunlarda beni kullan ve gelecekte bu oyun sektörü geliştikçe ben de gelişeyim diye. İşte onlardan bir tanesi 2017 yılında yine ICO ile hayatımıza giren. İlk olarak diyorlar ki bizim elimizde böyle bir Enjin Coin var, biz bunu ortaya salıyoruz. Ne düşünüyorsunuz, kullanır mısınız diyorlar ve aslında kullanıldığı ortaya çıkıyor. Enjin bir network'ün para birimi. Hep ne diyorum? Kripto paralar şunu söylüyorlar. Ben bir soruna çözüm olmak için geliyorum. Boş bir alanı doldurmak için geliyorum. İşte Enjin Network aslında bir network var. İçinde oyunculuk sektörü üzerine, oyun sektörü üzerine yatırımlar yapılmış. Daha sonra fark ediyorlar ki bu oyun sektöründe açık olan bir şey var. Bu oyun sektörünü destekleyecek bir kripto para yok. İşte Enjin 2018 yılında bizim hayatımıza giriyor olması, 2017 yılında özür diliyorum. Network 8 sene boyunca gelişiyor ve daha sonrasında diyorlar ki bir kripto paraya ihtiyaç var. Bu oyun sektörüne dair alımlarda, satımlarda bu kullanılsın. Aslında çok mantıklı. Sizin bugün oyunlarda bir seviyeden bir seviyeye atlaması. Bu The Mario hepimiz oynadık. Benim yaşımdaki herkes oynadı. Böyle küçük küçük coinler, altın coinler var. İşte Enjin Coin diyor ki onda beni kullan. Alacağın malzemelerde beni kullan. Bu sırada da ben o ağı genişleteyim. Tamamen mevcut oyun platformlarına Enjin'in adapte edilmesiyle devam edecek bir süreç. Ha şöyle söyleyeyim, bazı oyunlarda mesela Enjin'le bir şey alıyorsunuz, bir seviyeye atlıyorsunuz, hop Enjin kazanıyorsunuz. Böyle böyle hem madencilik gibi düşünebilirsiniz hem de portföyünüzü genişletmek. Enjin'in Ethereum cüzdanınıza sahip olması önemli. Şimdi size bu çok uzak gibi geliyor olabilir ama birkaç yıl içerisinde bağışlarınızı da kripto parayla yapmanız istenebilir. NFT kitaplar artabilir. Oyun sektöründe mesela artık kripto parayla alabilirsiniz. Çünkü bunlar gerçekleşecek şeyler. Yani bunlar böyle çok uzaklarda olan şeyler değil. O yüzden de Ethereum cüzdanları olanlar ki bugün Ethereum'un geleceğine inanan sadece 2 milyar dolar kitlenmiş durumda. Yani adam diyor ki ben Ethereum'un geleceğine o kadar inanıyorum ki 2 sene bu parayı ellemem. 2 milyar dolar inanılmaz büyük bir para. Özellikle de bir kripto para için. Hani hep diyorlar ya kara para mı aklıyor, bazı yok, merkeziyeti yok. 27 yaşında Vitalik Buterin diye bir Rus aslında geliştirmiş. Ama bu işler artık böyle işlemiyor. Artık kripto para teknolojisinin hayatımıza iyice girdiğini biliyoruz. Oyun yani şimdi e-spor dediğimiz veya oyun sektörü dediğimiz konuda çok büyük firmalar kendi oyun takımlarını kuruyorlar, turnuvalar yapıyorlar. Türkiye bile bu işe yeni yeni girdi. Yani siz inanıyor musunuz ki oyunculuk sektörünün aslında ortadan yok olacağını? Aksine kat be kat artarak devam edecek. İşte Enjin Coin diyor ki ben kriptonun oyun sektörüne böyle fayda sağlayayım diyor ve çok da mantıklı aslında. Mesela reklamcılıkla ilgili neyi konuştuk? Basic Attention Token'ı konuştuk. Garson, bağ kuran olarak Chainlink'i konuştuk. IOTA, nesnelerin interneti, nesneler yani buzdolabınız gidecek mesela oradan buradan bir şeyler alacak. Bir paraya ihtiyacı var. IOTA diyor ki ben o olayım, onu konuştuk. Yani aslında burada önemli olan kripto paraya yatırım yaparken ben bankacılık sektör alanında yapılanlara güveniyorum diyorum ama başka pek çok sektörde bütün boşlukları kripto paralar yavaş yavaş doldurmaya başlayacak. Oyun sektörü, milyonlarca çocuk, milyonlarca yetişkin, artık oyun sektörü sadece çocuklar için değil, 3 yaşındaki bebekler için de oyunlar var. Yani bu sürekli gelişen, çünkü artık tüketim, artık öğrenim, bakın bir pandemi geldi, evlere kapandık. Ne olacak bu üretim için, tüketim için daha yeni alternatif, daha yeni oyun formlarının çıkmasını hareketlendirecek. Bu sadece pandemi. Hadi aşılar bulundu, atlatıldı. Peki bir daha geldiğinde ne olacak? İnsanlar bu sefer hazırlıklı olacaklar için belki 5000 tane yeni oyun çeşidi çıkacak. Belki kripto oyunlar çıkacak ki bunlar çıkacak zaten. Bunlar dediğim gibi kripto teknolojisi hiç dışarıda kalmayacak. O yüzden böyle olunca ben oyun sektöründe hareket eden, özellikle de Ethereum bazlı bir ağı kullandığı için de çok mantıklı olduğunu düşündüğüm coinlerden bir tanesi de Enjin Coin. Aslında dev bir network'ün 9 yıl sonunda çıkarttığı bir kripto paradan bahsediyoruz. Bu kadar uzun süredir var olmuş olması da gelecek vaat ettiğini gösterir. Dediğim aklınızda bulunması gereken akıllı sözleşmelerle, Sepetlerinizde bulunmasını önerebileceğim bir kripto parayı da böylece anlattım. Dediğim gibi aşağıda her zaman söylediğim gibi tekrarlıyorum. Aşağıda benim referans linkimi göreceksiniz ve bir de eğer benimle beraber Bitlo'daysanız rahatlıkla Enjin Coin alabilmenizi sağlayacak da bir link de aşağıda. Aslında bu hikayeler vasıtasıyla bana yayınlarda sorduğunuz kodlar mısınız veya kolayca nereden alabilirim sorularının da cevapları geliyor diyorum. Böyle kapatıyorum. Yeni bir kripto paranın hikayesinde görüşünceye dek kendinize dikkat edin lütfen.